Merhaba arkadaşlar. Bu yirmi beş metrelerde kural değişmiş. Bugün söylediler. Tabii ki bugünkü toplantı Milli Eğitim öyle karar almış. Hani bu yirmi beş metrelerde aracımızın önü ön dubaya geliyor ya yanaşırken. Evet, şimdi aracın arkası ön dubaya gelecekmiş. Yani ön dubaya geçecekmişsiniz. Evet, şimdi şu yirmi beş metre yazan levhadaki duba var ya, o aracın arkasına gelecekmiş. Evet, geçiyoruz böyle, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Geçiyorsun bak, böyle zaten olmayacakmış. Böyle olacakmış. Evet, şu şekilde arkaya gelecekmiş. Evet. Şimdi buradan geri geliyoruz. Geri geldiğimiz zaman da arkadaki duba aracın önüne gelecekmiş. Kural öyle olmuş yani. yirmi beş metre yapan lef yazan levhadaki duba arkaya gelecekmiş. Geçtiğiniz zaman da şu duba aracın önüne gelecekmiş. Biraz daha gel. Şu duba aracın önüne gelecekmiş. Gel biraz da gel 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 gel. Şu duba, şu duba aracın önüne gelecekmiş. Gel biraz da. Evet, hop işte şu şekilde. Unutmayalım bunu. Şu yirmi beş metre levhasının olduğu yerdeki duba aracın arkasına gelecekmiş. Durduğumuz zaman. Geri geri geldiğimiz zaman da en arkadaki şu duba aracın önüne gelecekmiş. Bu şekilde kuralmış. Bilginiz olsun. Tabii bütün yirmi beş metre de aynı olduğu için ben tekini çektim. Kafa karışmasın diye. Hep bunu yapalım bugün. Görüşmek dileğiyle.